Sabır, sabır.
Sabır, evet, onu başta başlangıç yapacaktık.
Ha, şimdi orada Allah bir de onların dediklerine karşı sabret.
Evet. Çünkü saldıracaklar.
Sabır, ha, sabır ne demekti?
Teslim olmak, bu atıl kalmak değil. Tam tersine aktif bir şekilde mücadele vermek.
Ha, mücadele vermek. Tamam, mücadele, direnç göstermek.
Direnç göstermek.
Direnç göstermek. Tabii. Tamam. Sabrın anlamı direnç göstermek. Onunla mücadele etmek. Hatta şöyle diyeyim, musibete uğramış, haksızlığa uğramış insanın sabrı neydi?
Evet.
Hakkını aramak için mücadele vermesi.
Evet.
Değil mi?
Tabii ki.
Neydi? Kur'an'ın şeyde bu çok güzel tabiri vardı. Hani şey Bakara suresinin yüz elli beş yüz elli yedide musibete, bir zarara uğramış insanları inna lillah ve inna ileyhi raciun.
Ha, bakalım. İlahi raciun.
Yani Allah içiniz, Allah'a gideceğiz. Yani biz bu konu için sapına kadar hakkımızı arayacağız.
Evet.
Onun mücadelesini vereceğiz.
Allah'a kadar gideceğiz.
Kanun, nizam neyse onun mücadelesini vereceğiz demek.
Tabii.
Pısırıklık İslam'da yok. Öyle mi?
Doğru.
Peki şöyle anlatayım. Bu tesbih sabrı da çok uzun anlattıydık zamanında da. Tek şeyle bunu yine bir Kur'an ayetiyle taçlandıralım. Hı. Bak Ali İmran suresinin yüz kırk altıncı ayeti sabrı en güzel şekilde tanıtan ayettir.
Hmm. Onu okuyalım efendim.
Tamam, lütfen onu da okuyuver.
Nice peygamberler de vardı ki kendileriyle beraber birçok Allah erleri savaştılar. Allah yolunda kendilerini isabet eden şeylerden gevşemediler, zaafa düşmediler ve boyun eğmediler.
Evet, yeter. Üç madde.
Üç.
Sabrın ifadesi neydi?
Gevşemediler, düşmediler, eğmediler.
Gevşemediler, zaafa düşmeme, boyun eğmeme. Tamam.
Evet.
Öyleyse kafirler seninle mücadele edecekler. Sen bu tesbih görevini yaparken sana karşı çıkacaklar. Yalan söyleyecekler, iftira edecekler, tamam mı?
Evet.
Dövecekler, sövecekler. Onlara ne yapacaksın?
Gevşemek yok.
Gevşemek yok.
Evet.
Tamam mı? Zaafa düşmek yok.
Evet.
Onlara boyun eğmek de yok.
Yok. Evet.
Sabrın anlamı bu üç sözde.
Bu.
Gevşememe, tamam, zaafa düşmeme, teslim olmama.
Evet. Evet. Çok belagat şekilde ifade edilmiş burada.
Bu işte devam. Ha, öyleyse bu ayet Peygamberimiz için nama yazılı bir ayettir.
Evet. Hı. Hmm.
Toplumu genelini kapsamaz. Bu ayet toplum söylüyor. Ama şimdi peygamberlik misyonu bitip Cenab-ı Hak peygamberlik misyonunu, yani hakkı tebliği, emri bil mahrufu, nehyanil münkeri ümmete tevdi ettiğinden, ümmetin içerisinden, içinizden hakka çağıran bir ümmet olmalı dediğinden dolayı Allah'ı tanıtan kesimin, peygamberlik misyonunu yürüten kişiler Allah'ı doğru dürüst tanıtacaklar her fırsatta.
Evet. Evet. Hmm.
Yeni Müslüman olanlara Allah'ı iyiden iyiye öğretecekler ve bunu yaparken de saldırılara karşı, iftiralara karşı, hani tepkilere karşı da zaafa düşmeyecekler, öyle mi? Gevşemeyecekler.
Ve onlara boyun eğmeyecekler.
Boyun eğmeyecek.
Ayetteki ifade de bu.
Çok güzel.
Evet.
Yani bundan şimdi şöyle de anlaşılmaması lazım. Yani bir görev nedeniyle diyelim ki bir kesimin sanki bunu bir maaş karşılığında görev yapması şeklinde olmaması lazım. Bunu canı gönülden içtenlikle yapılacak olan bir görev bu. Yani böyle zoraki bir meslek olarak yapılması icap eden bir şey olmadığını da ifade etmekte fayda var diye düşünüyorum.
Şimdi kardeşim, şimdi bunu, bu iş peygamberlik işi.
Evet. Değil mi? Tabii.
Peygamberlik misyonunu yürütmüyor. Zaten parayla yürümez.
Olmaz ki zaten.
Onu doğru dürüst yapmazlar onlar zaten. Yani onu hiç, onu öyle bir adamlara bağlamak da şey değil.
Değil mi? Hiç.
Onlar da doğru dürüst yapmazlar. Öyle birisine de yani fırsat vermezler.
Yapmıyorlar zaten. Evet.
Yaptırtmazlar.
Yaptırtmıyorlar işte.
Bunun için e, bu işi e, yapanların yani kefen giyip kelle koltukta hareket etmesi lazım. Tamam mı?
Ancak öyle olur. Tabii ki.
Tamam. Ve peygamberlerin hepsi de bunu böyle yürütmüşlerdir.
Doğru. Evet.
Onun için sizin ima etmediğiniz kişileri bu kategoride saymanın hiç gereği yok. Yani öyle bir anlamı yok.
Yok zaten yeri yok. Evet.
Onlar bu işin yani bir memurdurlar. Memurların bir amiri vardırlar.
Hiç. Evet.
Amirlerin memura verdiği emirler vardırlar.
Emir.
O kapasitede.
Tabii ki. Evet.
Yani o kapasitede şey yaparlar. Şimdi şöyle bu sabah buraya gelirken caminin önünden geçtik.
Hmm.
Ee, caminin adını vereyim. Şişli Camii'nin önünden geçtik. Demir kapıları var. Böyle topla tüfekle bile girilmiyor. Kapılarına böyle büyük kale mazgalları gibi bir şey duvarlar örülmüş bilmem şu bu. Yanımdaki arkadaşım bu camilerin duvarı niye böyle dedi.
Hmm.
Niye olacak dedim. Bunun bir tek sebebi var. İçeride çok halı, kilim, kıymetli şeyler var. Dışarıdaki Müslümanlar onu çalmasın diye.
Evet. Öyle zaten. <laughs>
Şimdi camilerin kapısı böyle bu şık muhafaza altına alınıyorsa, tamam mı?
Evet.
Ee, şimdi içerideki kişi de onu vakitli hani açacak.
Tabii.
Ona, ona öyle onun memur ya, e, amirler ne dediyse o saatte onu açacak.
Mesai saati. Tabii ki.
Halbuki Allah'ın mescitleri, orası Allah'ın mescidi olsa, Allah'a ait olsa insanlığındır.
Evet. Evet.
Kapısı mapısı her zaman için gece gündüz açık, kapı kapanmaz, kapı olmaz. Dışarıdan gelen aç susuz misafir otele gitmez, gereksiz parasızsa orada yatır kalkar, orada yer içer.
Tabii ki yani.
Şimdi böyle bir olacak. Şimdi caminin içerisinde de hırsızın çalacağı kadar kıymetli bir şey varsa o zaten haram.
Tabii ki.
Tamam mı?
Tabii ki.
Dışarıda hırsızlık yapıp geçimini temin edecek kadar fakir bir Müslüman varsa oraya o halı kilim zaten haram.
Zaten haram. Onun için hırsızlık yapıyor.
Zaten haram. Şimdi onu işi, o şeyleri girmememiz lazım şimdi.
Zincirleme. Hepsi gider. Evet doğru. İçinden çıkılmaz.
Biz kendi şeyimizden gidelim.
İçinden çıkılmaz.
Evet.